Merhaba arkadaşlar. Bu benim kedim Fındık. on üç Aralık'ta sokaktan bulmuştum. Ee, nefes almakta çok zorlanıyordu. Ee, yarım kilocuk kadardı ve bayağı bir büyük bir kediydi aslında ay olaraktan. Ee, şimdi tedavilerimiz bitti. Nefes almamız düzeldi. Kilo almamız iki kilo üç yüz gram olduk. Gün itibariyle tarttım. Yemeğimizi yiyoruz. Dışarıya çıkıp avlanıyoruz. Çok şükür iyileştik. Artık koşturup oynuyoruz. Devamlı hareket halindeyiz. Bakalım önceki videolarını izlerseniz ne halde olduğunu görürsünüz. Şimdiki bu halini kimler beğenecek oğlumun? Çok akıllı bir çocuk. O kadar akıllı ki anlatamam size. Benden ayrı kalmak da istemiyor pek fazla. Böyle kucağıma yatıyor, koluma yatıyor, yanıma yatıyor. Devamlı yanımda. Çok güzelleşti maşallah kırk bir kere. İnşallah daha da iyi olacak, toparlayacak. Normal bir kediden farkı yok. Avlanıyoruz. Kuru mama yiyoruz. Avlanıyoruz. Ee, arada bir süt içiyor ama yumurta yemez, peynir yemez, et yemez. Kendini kuru mama ve şeyle besliyor. Hmm, avlanmakla besliyor. Çekirge yeriz. Kertenkele yeriz. Dışarıda bulduğumuz şeyleri hmm, çok lezzetli diyerekten bir kere de yutuyoruz. Maşallah oğluma. O görevini yapıyor. Avlanıyor. Doğasında olanı yaşıyor. İşte böyle beyler, bayanlar, Fındıkla ilgilenenler, önceki halini bilenler. Önceki hali çok kötüydü. Bayağı bir veteriner amcamıza gittik geldik. Daha doğrusu abimize gittik geldik. Çok şükür bu haldeyiz. Şu güzelliğe bakın ya Rabbim. Allah neler yaratmış. kırk bir kere maşallah benim oğluma. Hayvan sevgisi kadar güzel bir duygu yok arkadaşlar. O kadar karşılıksız, o kadar karşılıksız ki. Ben <laughs> eee, yolda yürürken hani köpek takip eder değil mi? Köpeğinle gidersin gelirsin falan. Kedilerim peşimden geliyor. Komşuya gidiyorum, komşuya geliyorlar. Yola gidiyorum, yola geliyorlar. Geçen gün öyle bir şey oldu.
Ee, abimle buluşacaktık. Yolun çatalına kadar ben yürüdüm. Boncuk ve Fındık ikisini de dışarıdan almıştım. Ee, onlar benimle geldiler. Arabaya koyayım istedim. Arabaya binmek istemediler. Sonra biz eve doğru döndük. Geldik evimize. Ah, bir baktım. <laughs> Boncukla Fındık yok. Akşam saat altıya geliyor. Gene yok. Beni arabaya bindiğim noktada beni beklerken buldum. Aldım eve geldim. Yani çok çok farklı bir sevgileri, çok güzel bir karşılıksız veri, vermeleri var, anlatamam size. Hani derler ya, hmm, dünyaları verseler vermem kedilerime. Sevgileri bambaşka. Köpeğimi de vermem tabii ki. Onların sevgileri bambaşka. Sesimi duyunca eve nasıl geldiklerini bir bilseniz. Babam sesleniyor, babama ses vermiyorlar. Ben seslendiğim zaman neredeyse herkes sesini veriyor. Hadi kapıya gelin, eve gelin dediğim zaman da kapının önüne geliyorlar. Ben de alıyorum içeriye yavrularımı. Onların dışarıda kalmasına tahammül edemiyorum. Soğukta olmasına tahammül edemiyorum. Benimle beraber yatıyorlar. Kimi koynuma giriyor, kimi üstüme yatıyor, kimi yanıma yatıyor derken uyuyoruz güzel güzel. Baksanıza şu güzelliğe. on üç Aralık'tan bugüne bir kere bana pati attı. O da uyurken attı. Farkında değildi herhalde, rüyamı görüyordu, neydi bilemiyorum. Onun haricinde hiç patisini yemedim. Diğer kedilerim de öyledir, uysaldır. Onlar da hiç e, şey yapmazlar, pati atmazlar. Yani diyeceğim bu kadar. Lütfen çocuklarınıza hayvan sevgisini aşılayın. Siz korkuyorsanız çocuklarınız sizden daha fazla korkuyor hayvanlardan. Daha önceki videolarımda anlatmıştım. Ben kedi gördüğüm zaman şimdi nereye gidecek diye korkudan ayakta kalkar beklerdim. Ne yaparsam yapayım. Yemek yiyorsam yemeğimi bırakırdım. Çay içiyorsam çayımı bırakırdım. Kedi oraya mı gitti, buraya mı gitti?
Bir açık alanda oturuyorsak garsonlara rica ederdim kediyi kovmaları için falan. Böyle bir garip dünyaydı. Şimdi nereye gidersem gideyim bir kedi var mı etrafta bakınıyorum ve, e, onlara yemek vermeye çalışıyorum. Yesinler, karınlarını doyursunlar diye uğraşıyorum. Çok güzel bir sevgi. Allah'ıma şükürler olsun. Böyle bir sevgiyi bana yaşattığı için, nasip ettiği için, şöyle bu başları okşayabildiğim için şükürler olsun. Bana dertlerini anlatıyorlar. Lafımı da dinliyorlar. Daha ne olsun? Sağlığımız da yerimizde. Değil mi oğlum? Değil mi paşam benim? Güzel fındığım. Yakışıklı oğlum benim. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.